Kick-off is nearing, and there is increasing excitement inside the stadium.
Hı?
Who has the ingredients necessary for victory? What will be the other storylines out there on the pitch? We're on the cusp of finding out.
O.
Stay with us. Every kick of the ball is coming up on EA TV.
İki kişiler.
Good evening and welcome ahead of what could be a pulsating night of football.
Ben Juventus formu seviyorum.
My name is Derek Ray, and I'm joined for commentary by the former
Niye?
Seviyorum.
Arsenal and West Ham player, Stuart Robson.
Sen Keman Yıldız mısın?
And it's going to be fascinating to see how these two sides fare as they come up against each other.
Ben keman değilim. Ben keman değilim.
Stuart, your expectations?
Sen kemençesin. <laughs>
It doesn't matter how good your players are or what formation you play, you have to earn the right to play.
Anasını sikeyim, yapma yapma.
And I'm sure that will have been reiterated by both managers in the dressing room.
<laughs> Ya. Ne oluyor abi?
Ya oğlum.
Promises to be a really good game here.
Ya faul nasıl yaptım siktir git.
And that is going to be a free kick.
Sen kemençesin çapulcu.
Ben saksafonum.
<laughs> Teşekkürler. <laughs>
Geçemiyorum buraya.
Geçemiyorum.
The cross is on.
Anan amı.
He might be onto something.
Uf. No kodumuna bak.
Clean challenge.
Sopar sanki. Aha. Lan geride kaldım. Buradayım çapulcu.
He's got space.
Amık. Aha.
Hı.
Can he put it away?
Vur lan. Ah be.
Magnificent save!
Hadi be.
Just pulled off a great save there. What a reaction from the goalkeeper that was.
Hadi be.
Biz hiç kornerden gol atamıyoruz artık amık. Ne güzel roşete falan atıyordun arada bir.
Care of it defensively.
Ay ananı sikeyim. Alamaz sandım.
Sen çıktın buradan amına koyayım.
<laughs> Bir de sağ çekip prese buraya ya. Amına kodum botu. Ay sikeyim.
Oh, could be.
Ay.
Ne benim şeyim nasıl geçti oğlum?
Well, he was close to goal, but that's a moment he would like to erase from history.
Ne bileyim.
Fernandez on the ball. Now will the cross work out for them?
Ah be.
It was a good one.
Keşke girseydi.
Allah.
And over it comes. It might be.
Vur, vur.
Nicely done.
<laughs>
Well, the header needed to be a lot better than that.
Pas attık.
Didn't really make the keeper work.
Sağ ol. Yine.
There to win it back. On to De Jong.
Aa seni gördüm de atamadım var ya. Ah amına.
Sakamoto.
Amına koydum.
Hardy. Could be troublesome. Interception to snuff out the danger. Haas. Good looking move.
Öyle olmaz.
Well, no luck in terms of finding the target.
Ya bana niye atmıyor bu, dışlıyor beni he.
It's with Fernandez.
Ya.
Sakamoto. Rosales. Promising pass. And offside, just as he was ready to
Offside'miş lan. Hiç dikkat etmediydim var ya. <coughs> Ya aynen kanka şimdi at. Aldım.
Well, giving the ball away. Good weight on that pass. Happy to take on the shot.
<laughs>
Just couldn't get it through.
Ah be. Hay amına koyayım ya.
Not position.
Fenerbahçe gibi sikeyim kornerde niye hiç gol atamıyoruz oğlum biz?
Kafa yok ki amına koyayım. Ne yazıyoruz?
Ne bileyim bot mod vursun.
They're really pressing their opponent. And he's lost custody of the ball here.
Orospu.
<laughs>
Lan düştü yere.
And Castro has it now. Rosales.
Abi siktir git. Olmaz olmaz.
Shaping to shoot.
Çok bastı.
And really close, but she couldn't keep the shot down.
<laughs>
Oh!
Ağır çekimde düştü ya. Ay sikeyim.
Haas. Rosales. Rosales. Long range effort.
Gol olmaz.
Well, just fractionally wide. Good strike.
Ya bana niye atmıyor? Bak Allah Allah.
Can they get in behind them?
Hay amına koyayım atak yiyip duruyoruz ya.
Neyse.
Ay sikeyim yedik sonunda.
Goodness, what a strike! From so far out. Absolutely Sensational! Unstoppable!
Well, here it is again, and just look at this. It's such good technique. It's a wonderful strike from that range.
So underway again here. 1-0 the score. Altintop.
Amına koyayım. Orospu ya. De oğlum.
It has gone over the touchline for what will be a throw-in.
Ya.
Abate. Plenty of players waiting in the middle.
Ay sikeyim.
Did well to clear it away. Dicing with a bit of danger here.
Hadi lan bir şey yap lan. Aha. Ah be.
Ya.
Attım sır.
Playing it in.
Ah be.
Aa, aa.
Bu sefer attın.
Ananın amına koyayım.
<laughs> Top taca gitti amına koyayım. <laughs>
Magnificent defending.
Vurabilir miyim?
Abate.
Evet işte.
And De Jong on the ball. Happy to shoot.
Sert şut atıyor bak ya. Rama bak.
Was a good one.
Sinirlendim abi. Yok böyle bir şey.
Al.
Can someone get on the end of this? I'm a bit short with the clearance. Speculative effort.
<laughs>
Well, too much elevation in terms of the
<laughs> Ya çok güzel geldi ayağıma. Ama ben vuramadım.
Aman koyayım, bunlar da bir atak daha atıyor, sikeceğim artık. Sikeceğim bunları, geliyorum arkadan.
play in possession.
Amına kodu.
<laughs>
Geber.
Geber.
An attack in that.
<laughs> Of bak bak bak. Tiplere bak bizim. Amına koyayım, bana verdi sana vermedi.
It's going to be Stuart.
Yeah, the ref's got it's a yellow card all day long.
Adamı öldürüyorsun, ne yapıyorsun? Tövbe tövbe tövbe.
Irkçılık var aga. Beyazlara. <laughs> Aynen amına koyayım.
Firing it towards goal!
Aynen. <laughs>
Well, it
<laughs>
Ha, gol nasıl atacaksın oğlum?
to their advantage, but an opportunity nonetheless.
Well, that would have made it more comfortable, but it was a decent effort from there, I have to say.
At lan at lan at lan. Anan ama atacağım pası sikeyim.
Nice looking direct ball into the box.
Ah be amına koyayım ya. Lan yine başladık.
Girmiyor, ne yapayım abi?
Öne gel, öne gel biraz. Biraz öne gel. Heh, heh, heh. Al.
Can he deliver it with accuracy?
<laughs>
Benim ama amına koyayım.
And a goal
Fazla sert vurmadın amına. Oğlum iki tane bar dolduruyorum, uçuyor bu top. Anlamıyorum ki. Ben mi yanlış yapıyorum?
Belki kafa işi tamamen timing ya diyorum ya. Salak salak.
I'm trying to switch the play.
Arada bir tutturuyorsun top güzel gidiyor.
Dur bakalım.
Bu çok zor ya kafa vurması kodum oyununda.
Bitirir misin hoca?
<laughs>
The first half here comes to an end.
Oğlum hiç ısınmamış lan bu. Ben mi şey?
Isınmaz ısınmaz. Ama işte fanı dolduktan sonra ısınmaya başlar. İşte dolmasını engellemek için drone alman lazım bir tane.
Bunu temizlemesi kolay mı?
He. Nasıl yapmışlar?
Temiz, yok temizlemesi kolay mı lan laptopun?
Hmm.
Kolay mı değil mi onu diyorum.
Ha, soru mu soruyorsun? Kolay diyorsun sanıyorum ben de.
Evet.
<laughs> Kolay kolay.
Kolay mı diyorum.
Altta zaten vidalı yapısı var onun. 4 tane vidayı sokunca kabak gibi açılıyor her şey. Eski laptoplar gibi değil.
And I wonder what kind of second half we have in store for us.
2-3 tane vidayı söküyorsun, lök diye açılıveriyor hemen. Hemen aç şimdi bak çabuk temizlik yap.
Aynen aman akım. Açım açım sikim götünün yavaş yavaş.
He, temizleme suyuyla yapalım.
Her açtığında. Ne yapıyorsun?
<laughs> Ay, gidiyordum ben az daha.
And the referee sensibly allowing them to carry on, advantage with them.
Bana mı attı, sana mı attı, sana attı. Ya git. <laughs>
Promising position this.
Ya siktir git. Nasıl amına? Nasıl ya? Nasıl ya?
And here's Castro.
Çar ya.
Now there to intercept. Can they create something from here? Oh, nice ball.
Penaltı.
Orospu.
Penaltı. Siktir.
Orospu.
Hoca siktir git. Hoca siktir git. Hoca siktir git. Penaltı bu arada ha. Vermedi. Ya sikim Galatasaray'la mı oynuyoruz abi? Niye böyle oldu?
Really good build-up, but no end product.
Penaltımızı yedi hakem.
Here's Fernandez. Chance to run
Ya çok gidiyor ya.
Biraz biraz
<laughs> Çok gidiyor ya. Çok gidiyor.
biraz erken attın biraz ama.
<laughs> Ya siktir git, ne faul abi. 22. Oo güzel yapmış ama karı. Kadın değil mi o?
Kadın amık.
Ay. Erkeğe demiş olmayayım mı şimdi? Bir anda gay olurum amına koyayım. Ay sikeyim ya. Ya.
Ya sabahtan beri bekliyorum orada.
Here's Fernandez. Well, we're into the final half hour.
Ya <laughs> lan ne oluyor? <laughs> Ya.
Diğer amına koyayım. Seni sevmiyorum.
Geri sektim. Ya siktir git.
Away.
Aha.
Great challenge. He got nothing but ball. And the counter looks on here. Options available. And it's whipped in early.
Ah be.
Brilliant piece of defending. And it took a little nick before it went over the touchline. So a throw in here. Could cross it in here. It's opening up for them.
Sana indirdi bir anda. Sen de Roşat'a.
And clearance.
Ah be.
Well, there's an example of how to press high up. That's a nice looking ball.
Aa.
Well, they had a decent reading of that ball in. Planted away.
<laughs>
Sal şuraya sal.
Couldn't keep it.
Ver.
Ay sikeyim ya.
Ver sikeyim.
Aha aldık. Aldık mı?
Well, possibilities inside the box. Well, a bit short with the clearance. Can he find the net?
Aa!
Keeper showing tremendous command. And over comes the corner.
Kaleciyi açtı.
It's still alive. Well, nothing comes of it.
Ne oldu lan?
Ne oldu abi?
Oğlum hiçbir şeye basmadım amına koyayım.
<laughs> Ya sikeyim. <laughs>
Ya penaltı yaptı bir de.
Given here.
Ya siktir git.
Hiçbir şeye basmadım amına koyayım.
<laughs> Niye öyle oldu?
Adam pas gitti.
To injury, it's a booking, Stuart.
Well, I agree with the penalty. I'm not quite so sure about the yellow card, though.
Ya.
Sol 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 sol. Ananı sik.
<laughs>
From the spot and finding the target.
Ya ay sikeyim.
Well, here it is again. Great composure to send the keeper the wrong way before striking it into the opposite side. That's a penalty.
Oğlum bir de bunlar kızlarmış capcu. İkisi de kız karakteri ya.
And the ball is moving again. 2-0 is how it stands.
Gerçi biri kız karakteri.
Rocha. Abate has it. Happy to take on.
Abi.
My goodness, that save. Fully stretched for his own highlights reel.
Karakter üzüldü amına koyayım. Ben de üzüldüm.
Can someone get on the end of this? And dealt with it nicely.
E benim ama yani bu.
No advantage with them. Referee says play on.
Çok güzel. Aa.
Yemiyor.
Watanabe. Now can they counter?
O saç tuzağı işe yaramadı mı cidden? Amına koyayım millet yapınca yarıyor.
Well, they have to. Oh, could be. And he's kept it out. Fully stretched. Somehow reaching it. Well, play was allowed to carry on, but now that it's come to a halt, a caution. Played over. Not quite what they were working on in training this week.
Just 10 minutes remaining here.
Offside'dasın amık.
At artık, at artık amına koyayım. Bacını sikeyim.
Very alert defending to put
Tövbe tövbe. Atmıyor amına koyayım.
Bacını sikeyim.
Yani
Aa, seni ya sana atmak istedim direkt.
It might be a threat, but not so in the end. Good defending.
atmıyor amına koyayım. Basıyorum işte.
Bacını sikeyim.
Well, they know they need to stop him.
Ya illa götüne kayacağım onu istiyor ya.
Ay sikeyim.
Oh, and that challenge carried with it quite the element of risk. Now, what's the referee going to do next?
Bot kırmızıydı lan.
Kırmızı kart. Yesin. Ne olacak? Girmiyor top amına koyayım. Niye sen mi zıplatıyorsun bunları?
He. <laughs> Seni zıplatayım mı?
It's a good-looking shot. All fairly run-of-the-mill in terms of what the keeper had to do.
At.
Git biraz daha git ha.
Could be threatening.
Sen de çabucak attın attın. Attın. Gerçi aslan bir şey değişmiyor ki amına koyayım.
And a goal!
2-1 oldu.
Fasten your seatbelts.
<laughs>
This is not in the bag just yet.
Söylenmedi hiç sana ait düşler. Ne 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 ne.
Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions, and when he gets onto it, he decides to go for power.
Ay sikeyim.
It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance.
Onu yapma işte.
Watanabe.
Orospu.
Well, keeping the ball as they're doing is helping the cause.
Yav.
Giving the ball to the opposition that time. And the referee has added on 2 minutes of stoppage time.
Aa.
Ya amına koyayım. Kayıyorum adama gidiyor. Topu alıyorum adama gidiyor.
Cardona.
Şimdi oyunu.
And there it is, the full-time whistle here, and it's a victory for the visitors.
Anla ki. Yeter.
Shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink. Swalla la la. Drink. Swalla la la. Swalla la la.